Arı iğnesini mümkün olduğunca çabuk çıkar. Sokulur sokulmaz iğneyi derinden çıkar. Bu yapabileceğin en önemli şeydir. Bazı insanlar, iğneyi kredi kartıyla kazımanın sıkıp çıkarmaktan daha iyi olduğunu belirtiyorlar ama büyük ihtimalle bu, çıkartma işlemini yavaşlatır. Bazı bilim insanları bunun doğru olmadığını ve iğneyi bir an önce çıkarmanın yapabileceğin en iyi şey olduğunu düşünüyor. Sokulduğun yerde iğneyi görebilmen lazım. Yaklaşık tükenmez kalemin başı büyüklüğündedir ve iğnenin kendisiyle arıdan kopan bir parçadan oluşur. Bazen arı, bir et parçasıyla iğneye bağlı kalabilir. Mümkünse iğneyi tırnaklarınla çıkar. Mümkün değilse, sürterek çıkarmak için bir kredi kartı al, sıkarak çıkarma, yoksa iğne, vücuduna daha fazla zehir yayar. Sokulan yeri sabunla ve soğuk suyla yıka. Soğuk su rahatlatır ve sabun, kalan kiri ya da zehri temizlemeye yardım eder. Sokulan yeri güzelce sabunla ve iyice durula. Alerjik reaksiyon belirtilerini kontrol et. Daha önce bir arı tarafında sokulmuş ve bir sorun yaşamamış olsan bile alerjik reaksiyon yaşadığını gösteren belirtilere karşı tetikte ol. Alerjiler zaman içinde gelişebilir ya da kötüleşebilir. Ciddi reaksiyonlar, anafilaksi, hayatı tehdit edebilir. Aşağıdaki anafilaksi belirtilerine karşı dikkatli ol: solunum güçlüğü ya da hırıltılı soluma, dudakların, dilin, yüzün ya da boğazın şişmesi. Baş dönmesi, bayılma ya da tansiyonun düşmesi, döküntü, kaşıntı, kızarıklık ya da beyazlama gibi cilt tepkileri, hızlı, zayıf nabız, bulantı, kusma ya da ishal, huzursuzluk ve kaygı hissi. Arı sokmasından hemen sonra Benadryl gibi bir antihistaminik ALV. Sonunda alerjik bir reaksiyon göstermesen bile bu, önlemeye yönelik bir tedbirdir. Alerjik bir reaksiyon gösteriyorsan acil servisi ara. Yukarıdaki belirtilerden herhangi biri mevcutsa hemen acil yardım iste. Yardımın gelmesini beklerken ya da hastaneye giderken, bir reaksiyon başlamadan önce Benadryl ya da başka bir antihistaminik ALV. EpiPen'in varsa kullan. Bekliyorsan ve ciddi bir reaksiyon göstermeye başladıysan antihistaminikten 2 doz alabilirsin. Sadece acil yardım ekibine ne aldığını ve aldığın ilacın dozunu söylemeyi ihmal etme. Tedavi gördükten sonra doktorundan sana EpiPen yazmasını isteyebilirsin. Başka reaksiyonlara karşı yanında taşıyabileceğin tek dozluk epinefrindir. EpiPen'i her zaman yanında taşı. Arkadaş çevrenden birilerinin yanında EpiPen olduğunu ve buna ihtiyaç duyabileceğini bilmesini sağla. Arı sokmasına ya da başka bir böcek sokmasına karşı ciddi bir reaksiyon gösterdiysen bir alerji uzmanından randevu almalısın.
Alerji uzmanı, ciddi reaksiyonların tekrarlanmasını önlemek için sana iğne verebilir. Sokulan yere soğuk uygula. Sokulan yeri soğuk suyun altına tut ya da üzerine buz veya buz paketi koy. Buzu doğrudan tenine koymak yerine önce bir havluya sar. 20 dakika orada tut. Sokulan yer tekrar ağrırsa tekrar buz uygula. Ev çözümlerini kullanırken arı sokmasından etkilenen alanın büyüklüğünü değerlendir. Genelde bu bölgeler büyüme eğilimindedir. Sokmanın etkilediği alanı ölçmek için bir kalemle işaretleyebilirsin. Kızarıklık yayılmaya devam ederse tıbbi yardım ALV. Kolunu ya da bacağını yükseğe koy. Kolundan ya da bacağından sokulduysan yükseğe koy. Ayağını, kalp seviyesinin üstünde olacak şekilde yastıkların üzerine koy. Kolunu, kalbinden yüksekteki bir şeyin üzerine koy. O ağrıyı ve şişmeyi azaltabilir. Karbonat macunu yap. Karbonatla suyu karıştır, macunu sür ve kurumasını bekle. O çabucak sürülürse zehri çıkarabilir ve ağrıyı ve şişliği hafifletmeye yardım edebilir. Bir yemek kaşığı karbonatı bir kaseye koy ve koyu bir macun elde etmek için yeterince su ekle. Karbonat, sirke ve et yumuşatıcısıyla da bir macun yapıp sokulan yere sürmeyi deneyebilirsin. Macun kıvamına gelmesi için bir yemek kaşığı karbonata yeterince sirke ekle ve azıcık et yumuşatıcısı koy. Sokulan yere bal sür. Sokulan yere parmaklarınla ya da pamukla biraz bal sür. Bal, antiseptik özelliklerinden dolayı eskiden beri kullanılır. En iyi etki için, mümkün olduğunca saf bal, tercihen katkı maddeleri içermeyen %100 bal kullan. Sokulan yerin üstüne diş macunu sür. Ağrıyan yere azıcık diş macunu sür. Karıncalanma hissi oluşturabilir ve bu da sokulan yerin daha az kaşınmasını sağlayabilir. Bunu istediğin sıklıkta sür. Doğal diş macunu, standart diş macunundan daha çok işe yarayabilir ama ikisinden birini dene. Elma sirkesi sür. Bir parça pamuğu elma sirkesiyle ıslat ve sokulan yere koy. Bir an için yakabilir ama sonra ağrıyı biraz azaltabilir. Reçetesiz ağrı kesici ALV. Yaşadığın yerdeki eczaneden ibuprofen ya da asetaminofen gibi reçetesiz bir ağrı kesiciyle ağrıyı hafiflet. Tıbbi sorunların, özellikle de karaciğer ya da böbrek sorunların varsa doktoruna ya da eczacıya sana en uygun olan ilacı sor. İlacı, şişenin üzerinde belirtildiği ya da doktorunun söylediği şekilde kullan.
Hidrokortizonlu krem sür. Kızarık ve şiş bölgeye hidrokortizonlu krem ya da başka bir kortikosteroidli krem sür. Sokulan yerdeki ağrıyı ve iltihabı azaltabilir. Kremi etikette belirtildiği gibi kullan. İhtiyaç duyarsan 4 saat sonra tekrar sür. Kalamin losyonu sür. Kalamin losyonu, zehirli sarmaşık döküntülerine olduğu kadar arı sokmalarına da faydalıdır. Bir parça pamukla sokulan yere biraz sür. Etikette belirtildiği gibi kullan. Analjezik içeren kalaminli losyonlar, örneğin Kaladril, çok etkili olabilir. İhtiyaç duyarsan 4 saat sonra tekrar sür. Sokulan yer kaşınıyorsa antihistaminik haplar kullan. Difenhidramin ya da klorfenamin gibi ağızdan alınan antihistaminikler kullan. Etikette belirtildiği ya da doktorunun veya eczacının söylediği gibi kullan. Kaşıntıyı azaltmaya yardımcı olabilir. Antihistaminik haplar çok uykunu getirebilir. Araba kullanırken ya da işe giderken almadan önce bunların seni nasıl etkilediğini bildiğinden emin ol.